Son zamanlarda odaklanma problemi diye bir sorun çıkmış. Duydunuz mu? Evet, ya odaklanma sorun değilse gerçekten bu bir kapasite olabilir mi? Evet, kapasite. Çünkü kendi alanımda bile ben fazla odaklanamam ki. Bu nedir yani? Odaklanmaya çalıştıkça dikkatim başka yere kayar. Lakin ya bu yanlış değilse, dikkatiniz başka yere kayıyorsa bu evrendeki birçok şeyi algılıyorsunuz demektir. Bu da tabii ki artı bir X-Men kapasitesi demektir. Ya bu kapasite ise ben görüyorum ki çocuklara odaklanamıyor. Sorun, sorun, sorun. Sorun değil arkadaşım bu. Sadece senin çocuğun veya sen fazla algılıyorsun bu evrendeki olan her şeyi. Yanındaki kişileri algılıyorsun. Bu bir kapasitedir. Yıllar boyu zaten bunun sorun olduğunu bize implante ettiler mi ettiler. Ya böyle değilse gerçekten de böyle değil. Çünkü siz odaklanırken başka şeylere de algılanırsınız ama bu şekilde de öğrenirsiniz. Siz öğrenemeyeceğinize karar verdiğiniz için bunu sorun yaparsınız ve odaklanmak istersiniz. Böyle bir şey yok bana göre. Güzel dostum, ben kendim için söylüyorum tabii ki. İsterseniz bunu algılayın, algılamayın. Bu sizin seçiminiz. Gerçekten ya kapasiteyi fark edip görmek varsa. Ne dersin? Bu sana uydu mu? Uymuyorsa da sorun değil.